Nasıl Çözerim kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ucuz, orta ve pahalı küplerin karşılaştırmasını yapacağız. Ee, ilk önce küplerin ne olduğunu söyleyeyim. Bu ucuz olan e, yirmi T L Kübirik üç çarpı üç. E, Toy Shop, Toy Shop'ta satılıyor ve bence çok güzel. Bir yıldır bununla, bunu kullanıyorum. Bu bir kırtasiye küpü otuz T L. Ama yani profesyonel bir kırtasiye küpü. Hani bazı kırtasiyelerde böyle olabiliyor. Bu da yani benim aldığım fiyat yetmiş beş T L ama normali kırk beş T L ya da elli T L falan. Ve ben timer'lı aldığım için öyle ama şu anda bu Meilong üç. Onun da kutu açılımını şuradan bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen e, başlayalım. İlk önce e, olarak bu zaten yani stickerlı ama stickerları böyle ne denir? Diğer stickerlı küpler gibi değil, böyle değişik bir sticker'ı var. Nasıl anlatabileceğimi bilemedim ama çok güzel. E, yani e, bence ben buna bir puan veriyorum. Bunun sticker'ı değil, bu sadece boya. Hatta şuradan gösterebilirim, bakın. Buraya bir bant yapışmıştı. Çektim gitti boya. Yani buna o yüzden puan vermeyeceğim görünüş olarak. Ama yani dıştan böyle biri baksa yani güzel gibi görünüyor ama yani boya olduğunu anlıyorsunuz elinize aldığında. Bu zaten stickerless. Buna bir puanı her türlü veriyorum. E pardon, buna iki puan veriyorum. Bu arada şu şekilde olacak. En iyi iki puan. Onun bir altına bir puan. En düşüğe de sıfır puan. Şu anda bu iki, bu bir, bu da sıfır. E, şimdi döndürüşlere geçeceğim. Şimdi şu şekilde e, bir tur dönüyor. Şöyle normal vurduğumda bir tur dönüyor ve şu anda hepsi de yapabileceğim en iyi ayarlarda arkadaşlar. Ayarladım onları. Yani şu anda yani bu böyle bir tur dönüyor. Aslında daha sert vursanız iki tur, belki üç turda döner ama normal böyle bir çözüm yaparken vuruyormuş gibi yapıyorum. Pardon, vuramadım. Vuruyormuş gibi yapıyorum. Şöyle bir tur dönüyor. Ee, şu bu da bir tur dönüyor. Bazen bu kırtasiye küpü olduğu için arkadaşlar ben hep aynı yerden bakacağım bu arada. Ee, kırtasiye küpü olduğu için bazen böyle böyle stres çarkı gibi böyle döndüğü zamanlar oluyor. Bu da yine bir tur dönüyor. Belki iki tur, iki tur dönüyor. Yani iki tura yakın dönüyor. Ben bu yüzden burada puanı yine iki puanı buna vereceğim. Bir puanı buna vereceğim. Çünkü bu yani çok güç sarf ettiriyor arkadaşlar. Bunun kadar değil. O yüzden şu anda puanlar dört, bir, iki. Pardon, dört, bir, bir. Şimdi corner cut'a geçiyorum.
Şu, bakın şuradan almıyor. Yani belki benimkinin yağı bittiği içindir bilmiyorum ama bir yıldır kullanıyorum, hiç yağlamadım kendim. Almıyor. Reverse'e bakarsak şuradan almıyor. Bir tık daha sağa getirsek yani şöyleyken falan alıyor. Sonra buna geçersek bu bakın şuradayken alıyor. Kırtasiye küpü. Şuradayken alıyor. Reverse yok bunda sadece. Şuradan bile reverse almıyor bakın. Ee, bu yani anlatmaya gerek yok diyorum arkadaşlar. Bir buradan sonra da zaten normal ters corner cut almaya başlıyor. Reverse'e bakarsak şuradan alıyor. Şuradan alıyor. Şuradan da yani iki üç kere zorlayınca alıyor. Yani bu da güzel. Ben burada puanları yine iki, bir, sıfır olarak yaptım. Siz zaten puanları şöyle ucuz, orta, pahalı diye görürsünüz. Ee, şimdi arkadaşlar e, üç Şimdi ucuzla başlayacağım. Evet, birazcık kötü bir çözüm oldu biliyorum ama e, ben şuna alıştığım için şunu arkadaşlar, bu daha dün geldi ama ben dün buna bayağı oynadım. Bu sabah bunu aldığımda zaten elime çok kötü gelmiş. Yani kötü derken değişik geldi. Bir de bundan sonra birazcık buna geçince çevirmesi de zor oldu. Bir de bu bundan yani çok az küçük arkadaşlar şu. Bir tık da büyük geldi elime. Bu zaten aralarından en büyüğü. Şimdi bununla da çözüm yapacağım.
Bunu da çözdüm. Şimdi bunda da küp patladı gördüğünüz gibi. Yani bir tane parça uçtu. Bunda hep o sorun oluyor. Şunda da ara sıra oluyor. Şimdi bunu çözelim. Bunda arkadaşlar artıda birazcık şey oldum. Çünkü daha buna yani stickerlısı olduğu için renkleri bir tık turuncuyla yakın. Yanlışlıkla turuncuyu eşledim. Ee, şimdi ben bundan puanı iki puanı buna, bir puanı da buna vereceğim. Ee, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ee, belki kısa bir video oldu biliyorum ama yani karşılaştıracak başka bir şey bulamadım. Dediğim gibi bu küpün kutu açılımını e, şuradan i butonundan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.